Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bayrama özel kutularımızı açacağız arkadaşlar bugün. Pesimiz açık. Artı 6 bonus kutumuz var hesabımızda. Bunları gümleteceğiz arkadaşlar. Hemen totemlerimize geçiyoruz. Bu hesabımızda Sandy var arkadaşlar. Sandy'yi çıkarmıştık. Ekranımıza da getiriyoruz Sandy'yi. Bakalım. Evet, oranlarımıza da bakalım. Oranlarımız 001 arkadaşlar, efsanevi olsun. Çıkıyor bazen gizemli 0.26 aksesuar da var. Bugün bakalım ne verecek. Bir de kod yazalım arkadaşlar. Lucas yazalım. Haydi bakalım bize bir patlat karakteri. Evet, motorcuyu aldık. Karlı. Bir de Janet'i alalım. Hemen oranımız düşmesin diyeceğim ama oran yok zaten. Evet, Janet'i de aldık. Şimdi açmaya başlıyoruz arkadaşlar kutuları. Bayramı özel arkadaşlar. Hepinizin bayramını da bu arada kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun. Haydi bakalım bize neler verecek bugün. Karakter bekliyoruz. Evet, altını aldık. Büyük kutu. Var mı bir şey? Yok. Evet, buradan hemen yine güç puanını verdik sen diye. Evet, buradan bir şey gelmedi. 6 bonus var arkadaşlar. Bonus kutuları, megaları da açacağız birazdan. Bakalım bize neler verecek. Evet. Bu arada arkadaşlar videolarımızı beğenin. Atlamadan geçelim arkadaşlar videolara. Atlamadan izleyelim. Haydi bakalım bize bir karakter. Evet, burada yine büyük kutu bastık. Bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar. Bir büyük kutu daha. Haydi bakalım bize bir karakter ver. Beğenelim arkadaşlar videolarımızı. Evet, Kar Max geldi arkadaşlar. Evet, pinlerimiz çok güzel. Rozetleri aldık. Bakalım bize altını aldık. Ücretsiz kutudan bazen geliyor. Güç puanını yine sen diye verdik. Evet, hesabımızı bayağı iyi oldu. Evet, bir efsanevi daha bekliyorum bu hesaba. Bakalım verecek mi? Haydi bakalım. Devam. Buradan bir şey gelmedi. Bir büyük kutu daha gelmedi bir şey. Hemen sen diye verdik güç puanını. Savaş kutusu yine bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar. Size de son çıkan karakterleri yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım ya. Bize bir karakter ver artık. Gerçekten karaktere ihtiyacımız var. Bir karakterlere bakalım kaç karakterimiz var. Şimdi bakın kaç karakterimiz var arkadaşlar. Gerçekten 20 karakterimiz oldu. Janet'i aldık. Çok eksik. Evet. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Bize bir karakter ver.
Evet. Aldık. Burada spreyi aldık. Altını aldık. Büyük kutu. Var mı bir şey? Çok. Altını yüksek geliyor. Bir büyük kutu daha. Yine yüksek geliyor altın ya. Şaka gibi ya. Evet. Altın aldık. Güç puanı. Evet. Bir güç puanı daha. Evet. Büyük kutu. Var mı bir şey? Yok. Haydi bakalım, bize bir karakter istiyoruz ya. Evet. Buradan da bir şey gelmedi. Altını aldık. Yine bir şey vermedi ya. Şaka gibi ya. Hadi karakteri 50'ye de bir şey gelmedi. Evet. Devam. Devam. Evet. Hemen. Gelecek arkadaşlar. Megaları bekliyoruz yine. Megalardan bakalım. 7 yazıp 7 yazıp 2 karakter alabilecek miyiz? Evet. Hele şükür be. Bir tık yandın. Haydi bize bir karakter, aksesuar geldi ya. Şaka gibi ya. Bir karakter istiyoruz. Evet. Devam. Var mı bir şey? Yok. Evet. Buradan da bir şey gelmedi. Büyük kutu 1 yazdı ya. 1 yazıyor. Büyük kutudan 1 yazıyor. Şaka gibi yani. Evet. Hemen savaş. Ücretsizden aksesuar geldi yine Rosa'nın. Evet. Büyük kutu gelmedi. Evet. Sona saklıyor gibime geliyor sanki. Haydi bakalım. Bir sürü kutularımız var daha. Verecek yani. Evet. Bir karakter istiyorum. Atlamadan izleyelim arkadaşlar videomuzu. Haydi bakalım, bir değişik bir yanda ama olmadı. Evet, büyük kutuyu alacağız. Rozeti aldık Janet'in. Var mı? Yok. Evet, devam. Bayramı özel çekiyoruz. Haydi bize bir şeyler ver. Karakter ver. Haydi bakalım, hareketlenelim biraz. Gelmedi bir şey yine. Birazdan yine taktiklerimizi deneyeceğiz. Megalarda özellikle taktikleri deneyeceğiz. Bakalım. Büyük kutu 2 yazdı ya. Evet. Buradan bir şey var mı? Buradan da bir şey gelmedi. Evet. Güç puanını verdik sen diye. Buradan da bir şey gelmedi. Haydi bakalım. Sandy'ye yine verdik. Sandy'yi maxlayacağız bugün. Evet. Hadi bakalım. Rozeti. Büyük kutu. Evet. Yanmadı bir tık. Evet. Sandy'yi maxlamaya az kaldı. Yine Sandy'ye veriyoruz. Haydi bakalım.
Var mı bir şey? Gelmedi. Hadi bakalım, biraz hızlandık. Savaş kutusundan bazen birden karakter geliyor. Bugün nedense gelmiyor. Evet. Devam. Hadi bakalım. Buradan da bir şey gelmedi. Savaş. Ücretsiz kutu. Büyük kutu. Yok bir şey. Neden yok ya? Neden kutular boş? Neden kutular boş ya? Arkadaşlar sizce neden boştur kutular? Bir yorumlara yazın. Haydi bakalım. Yine bir şey gelmedi. Burayı açtık. Yine bir şey yok. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Elması aldık. Artık megalara koşuyoruz arkadaşlar. Megalar ve bonus kutumuz var. Şimdi bir taktikleri bir deneyeceğiz birazdan. Bakalım. Evet, hemen altın aldık. Buradan altınları aldık. Yeni rozet aldık. Güç puanını verdik sen diye. Bir tık yan artık ya. Bir tık yan. Rozet. Nita, Daryl, El Primo. Oo, El Primo'nun gerçekten çok güzelmiş. Evet, Valkür Janet'i de aldık. Şimdi bir taktiğimiz arkadaşlar, hemen bir konumu Jordan yapalım arkadaşlar. Konumu önce bir bunu değiştirelim. Not yapalım bunu, not. Not. Bir de konumu Jordan. Haydi bakalım, bize bir efsanevi ver. Jordan'a gidelim. Evet, C harfiyle bakıyoruz. C harfi, evet, şurada olması lazım. Haydi bakalım. Bakalım bize Jordan'dan, evet, ilk mega kutumuz. Evet, buradan 5 yazdı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım. Burayı bir maxlayalım. Evet. Hadi be, çok az kaldı. Gerçekten. İnanılmazdı. Var mı güç puanı başka? Evet, onu da verelim. Maxlansın. Çok güzel. Haydi bakalım. Buradan bir maxlayalım. 9 yazdıralım. Evet, 10 eşya bölmesi açıldı. Haydi bakalım. Bize bir 9 yazdırabilecek miyiz? 10, 9. Hangisini yazarsa haydi bakalım. Megalar. Coşturun bize. 7 yazdı. Evet, bir tık. Bir tık eşya jetonu yok. Bir karakter istiyoruz. Bastık. Yine evet, Sandy'nin aksesuarı geldi. Bir karakter istiyoruz. 8 yaz. Evet, bir tık daha. Haydi bakalım. Bastık. Yine aksesuar geldi ya. Şaka gibi ya. Bu aksesuarlardan bir türlü kurtaramıyoruz. Evet, eşya jetonu geldi. 7 yazdı. Eşya jetonu geldi. 8 bile yazmıyor.
7 yazdı. Yine eşya jetonu. Şaka gibi ya. Gerçekten bayrama özel dedik. 6 yazıyor ya. Evet, 6 yazıyor. Şaka gibi arkadaşlar. 7 yazdı. Eşya jetonu geldi. 8 bile yazmıyor arkadaşlar. Evet, 8 bile yazmıyor. 4 yazıyor. Evet, 2 tık. 4 yazdı. 2 tık. Yani 8, 9 yazıyor arkadaşlar. 9. Evet. Birinde aksesuar, ikincisinde karakter istiyoruz. Yine yıldız gücü arkadaşlar. Sandy'nin yıldız gücü geldi. 9 yazdırdık arkadaşlar. Gerçekten 2 tık verdi bize. 7 yazdı. Eşya jetonu var. İkisinde de karakter istiyoruz, vermiyor. Evet, yine 4. Yine mi dedim? Evet, bir tık. Bu sefer 8 yazdı. Bastık, aksesuar geldi. Şaka gibi ya, aksesuar. Ne iş ya, bu aksesuardan kurtulamıyoruz. Bize bir karakter vermiyor ya. Gerçekten şu hesaba bir karakter 3 yazdı. Şimdi de yine bir tık. Yine 8 yazdı. Yıldız gücü, yine Sandy'nin yıldız gücü geldi arkadaşlar. Şaka gibi ya. Olacak iş değil yani. Evet, devam. Bir tane karakter istiyoruz. Evet. Evet, bir tık yazdı. 7 yazdı herhalde bir tık. Bastık, karakter mi? Evet, işte bu be. İşte bu. Sprout. Gizemli elde ettik sonunda be. Sonunda gizemli elde ettik. Yani ağlaya zırlaya, <laughs> yani bağıra çağıra aldık arkadaşlar. Bir beğeni bekliyoruz. Devam. Güzel. Şimdi geldi. Haydi bakalım. Var mı bir şey? Yok. Buradan var mı? Burada da yok. Yani şu bonuslardan bir tane daha yatıyor gibime geldi. Var mı? 34 yazdı. Yine gelmedi. Evet. Yine vermedi be. 14 altın ya. 14 altın şaka gibi ya. Evet, vermedi arkadaşlar. Olsun. En sonunda karakterimizi aldık. Sprout'u aldık. Janet'i aldık. Güzel. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar da. Tekrardan bayramınızı kutlar. Sağlıklı kalmanızı diliyoruz. Yorum atın, beğenelim de, bildirimleri de açalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.